Ha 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 ha. Benimle uğraşanın sonu böyle olur işte. Şehrin geldiği hale bak. Talan ettim her yeri. Fakirin evinden eser yok. Karakoldan eser kalmadı. İşte burası. Asıl düşmanım Kerem komiserin evi. Orayı da paramparça ettim. Yaşanmaz hale geldi, eve bak.
Arkadaşlar selam, ben İlker. Sizlerden bir ricam olacak. Lütfen arkadaşımın kanalına abone olup videoları beğenir misiniz? Bu kanalda da güzel aksiyon dolu videolar devam edecek. Abone olursanız, like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Şimdi videomuza geçelim.
Arada zengin de kaynadı. Neyse, yapacak bir şey yok. Yazık oldu ama olsun. Gelip benimle uğraşırsa onun evini de işte böyle yaparım. Bu hale getiririm. Kimse benimle uğraşamaz. <laughs> Neyse neyse, ben şehri dolaşmaya devam edeyim. Sataşan olursa ağzını burnunu kırarım.
Allah Allah, ne olmuş bu şehre böyle? Kim yaptı buraları böyle? Kim yapmış? Vallahi kim yaptıysa çok da güçlü birine benziyor. Şu evlerin haline bak, paramparça. Hala kendime şöyle güzel, yakışıklı, kaslı, her yeri paramparça edecek bir sevgili bulamadım bile. Zaten öyle yakışıklı birini bulayım var ya, hemen evleneceğim, hemen. Çok istiyorum artık evlenmeyi.
Ulan benim korkuma insanlar sokağa çıkamıyor şehirde. Her yer bomboş. Neyse, gideyim de şunların evini biraz daha parçalayayım. Ne? Ne oluyor? Sen de kimsin?
Ay ne kadar yakışıklı bir beyefendi bu.
Allah! Bu nasıl bir güzellik lan? Cennete mi düştüm ben? Ee, e, merhaba hanımefendi. Bu şehirde yeni misiniz? Sizi ilk defa gördüm ben.
Ay evet beyefendi, ben bu şehre yeni geldim.
Peki o güzel isminizi bana bağışlar mısınız? İsminiz neydi hanımefendi?
Ee, şey, benim ismim Baldinur. Yani annemle babam bu ismi düşünmüşler. Çok güzel bir ismim var, Baldinur.
Ne? Ulan ne oluyor? Bu bir tesadüf mü? Nasıl bir tesadüf bu?
Ne tesadüfü beyefendi. Sizin isminiz neymiş? Siz de söyleyin.
Ee, benim adım Baldi. Senin Baldinur, benim Baldi. Bu nasıl bir tesadüf ya? Ama şehirdekiler bana korkunç Baldi diyor. Çünkü onların hayatlarını mahvettim. Evlerini paramparça ettim. <laughs>
Ne? O evleri parçalayan yakışıklı, kaslı, vücutlu sen misin yani bu?
Ee, şey... <clears throat> Evet galiba o benim ya. Herkesin evini paramparça ettim. Benden bütün şehir korkar.
Ama ben sana korkunç Baldi değil, yakışıklı Baldi diyeceğim. Çok yakışıklısın Baldi. Çok hoşlandım senden.
Ee, Baldinur, sakın beni yanlış anlama ama ben de senden çok hoşlandım. Çok sevdim seni. Kader bizi birleştirecek. Benimle evlenir misin Baldinur?
Ay tabii ki de evet evet evet, kocaman evet.
İşte bu be, işte bu. Seni asla üzmeyeceğim Baldinur. İyi ki geldin. Hoş geldin hayatıma. Çok yalnızdım, çok sıkılıyordum. Aslında benim içimde biraz da ponçik bir adam var. Seni çok seviyorum.
Ben de öyle Baldi, ben de. Hemen evlenelim, bir an önce evlenelim, kavuşalım birbirimize.
O zaman ne bekliyoruz ki? Hadi evlenelim.
Evet, Baldi Bey ve Baldinur Hanım evlenmek için bize başvurdunuz. Ve evlenmenizde hiçbir sakınca yoktur. Şimdi Baldi Bey, Baldinur Hanım'ı eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet, evet, evet. Sonsuza dek evet memur bey.
Peki Baldinur Hanım, şimdi size gelelim. Baldi Bey'i eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet evet evet, milyonlarca kez evet. Hayatımda aldığım en iyi karar, en iyi.
Maşallah maşallah. İnşallah bu mutluluğunuz ölene kadar devam eder. İnşallah hep mutlu olursunuz. Ben de sizi karı koca ilan ediyorum.
Oley be oley. Sonunda evlendik.
Ayağına basın Baldinur Hanım, ayağına basın.
Basalım bakalım ayağına.
Oo! Yavaş kız Baldinur. Ayağımı acıttın kız, ne yapıyorsun? Ayağım çok acıdı. Neyse neyse. Bu mutlu günümüzde de kavga etmeyelim.
<laughs> Aşkım formaliteden ya, olur böyle şeyler.
Seni çok seviyorum Baldinur. Ne kadar da yakışıyoruz birbirimize. Ne kadar bana benziyorsun, farkında mısın?
Evet, gerçekten de çok benziyoruz. Kader bizi sonunda karşılaştırdı.
Çocuklarımız da olacak. Kocaman bir aile olacağız.
Aşkım çocuk doğacak galiba. Çok kötü sancım var. Hemen ambulansı araman lazım hemen. Durduğum yerde duramıyorum, çabuk.
Allah! Yes be! Çocuğum geliyor, çocuk doğuyor, doğuyor. Aşkım, bekle, ambulans da geliyor, bekle. Başım döndü, bir dur ya, dur.
Duramam aşkım, duramam. Hem çok heyecanlıyım hem çok korkuyorum. Karnım şişti, patlayacak şimdi karnım.
Ya tamam canım, haklısın. Seni gayet iyi anlıyorum. Ama sen de bana biraz hak ver. Tamam sen doğuruyorsun ama ben de çok heyecanlıyım. Çünkü benim aslanlar gibi oğlum geliyor. Baldicanım geliyor, Baldican.
Aşkım ben çıkıyorum, biraz hava alacağım. Boğuldum iyice burada. Oh be, dünya varmış vallahi, nefes aldım sonunda. Hadi ya hadi, gelmiyor mu bu ambulans? Patlayacağım artık şimdi.
Sabret bir tanem, sabret. Hemen geliyor yolda, tekrar aradım.
Acele edelim hadi, dayanamıyorum.
Dayan aşkım dayan. Baldican geliyor, Baldican.
Anne, baba, bakın ben nasıl koşuyorum. Bakın bakın. Çok güzel koşuyorum.
Baldican koşma babacığım. Şimdi yere yapışacaksın oğlum, koşma.
Yo, ne yere yapışacağım babacığım? Baksana, bak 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 nasıl hareketler yapıyorum.
Çok şımarık oldu bu çocuk ya. Vallahi biz bu Baldican'la çok uğraşacağız böyle giderse.
Ya of ya, ne kadar küçük bir ev burası. Okulun içinde ev mi olurmuş? Ya benim yatağım bile yok da. Ben bebeğim, yatağım yok.
Ya canım, aslında Baldican haklı. Evimiz çok küçük ve okulun içinde bir ev. Böyle olmaz. Daha büyük bir eve taşınmamız lazım.
İyi güzel söylüyorsun da bu şehirde bizi hiç kimse sevmiyor. Kimse bize ev vermez. Burada kalmaktan başka şansımız yok.
Ama böyle de olmaz ki. Yani benim de bir hayalim var. Büyük bir evim olsun istiyorum. Beraber güzel bir ev inşa ederiz. Ha, ne diyorsun? Çok güzel olur.
Ee, tamam canım, seni mi kıracağım? Bir şeyler düşünürüz artık. Yaparız güzel bir yer kendimize.
Aynen aynen, annem babam benim, annem babam. Aynen, güzel bir ev yapalım. Ben böyle kocaman odam olsun istiyorum. İçinde böyle oyun konsolum olsun, bilgisayarım olsun, oyun oynayayım istiyorum. İşte bu be.
Sen hiç merak etme babacığım. Ben sana her şeyin en güzelinden alacağım. Bisiklet alacağım, oyun konsolu alacağım. Her şeyin en pahalısından alacağım. Söz.
Babacığım, ben okula da başlamak istiyorum. Okula başlayacağım. Sen benim öğretmenim olacaksın. Çok güzel. Arkadaşlarım falan da olacak.
Okul için biraz daha büyümen lazım anneciğim. Önce şu okulun içindeki evimizden kurtulup yeni bir eve gidelim. Ondan sonra her şey yoluna girecek. Her şey.
Anne iyi güzel söylüyorsun da benim hiç arkadaşım yok ki. Ne yapacağım ben? Evde canım çok sıkılıyor. Biraz dışarı mı çıksam acaba?
Ne? Dışarı mı? Baldican beni sinirlendirme oğlum. Ne işin var dışarıda? Küçücüksün sen daha.
Baldican, bak sinirleniyorum ama oğlum. Gerçekten sinir etme bizi.
Ya bana ne ya, bana ne? Bana ne de bana ne? İstediğiniz kadar sinir olun. Ben çıkacağım dışarı, tutamazsınız. Kaçarım vallahi evden.
Eyvah! Bizim gerçekten bu çocukla işimiz var. Nasıl bir hiperaktiflik bu ya? Baksana şuna.
Ya tamam tamam, şaka yaptım, hemen ne sinirleniyorsunuz? Korkmayın korkmayın, kaçmayacağım bir yere.
He şöyle be. Aferin oğlum. Sözümüzü dinle bakalım. Aferin sana. Uslu çocuk ol böyle.
Bana ne de bana ne, kaçıyorum ben, kaçıyorum. Umrumda bile değil, kaçıyorum.